Edildiğinden dosyanın İl Genel Meclisi'ne havalesini ve alınan kararın dosyasıyla birlikte valiliğimize ilavesinin teminini müsaadelerinizle arz ederim. Turgut Subaşı, Vali Yardımcısı.
Evet arkadaşlar, konuyla ilgili bir şey sormak isteyen var mı? Dosya burada, inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygun görürseniz İmar Bayındırlık, İçişleri, Köylere Yönelik Hizmetler, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına konunun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar.
Plan bütçe yok mu başkanım?
Plan bütçe yok efendim. Parayla işi yok ki bunun. Evet arkadaşlar, e, Strateji Müdürlüğümüzden bir teklif geldi. Biraz ivedi olduğu için gündeme aldık arkadaşlar, okutuyorum.
Valilik makamına idaremiz yol, sosyal donatı, içme suyu, sulama, atık su ve diğer işler projesinde bulunan üç milyon beş yüz bin T L ödeneğin iş makinesi ve araç alımında kullanılmak üzere aktarılmasına ihtiyaç duyulmaktadır. Söz konusu üç milyon